Evet, yüzme hareketini yapıyoruz. Kollarımızı uzattık omuz hizasında. Geliş noktam alnımı yerleştirdim önce. Sonra omuzlarımı geriye çekip kürek kemiklerimi daha da kaburgalarıma doğru götürüp üst bölgeyi yükselttim. Başım, göz hizam, metin ön kısmı. Ee, çok fazla yukarı kaldırmıyoruz, çok aşağıya indirmiyoruz dengeyi bozar diye. Çünkü boynumuzda e, omurganın bir parçası olduğunu her zaman hatırlayacağız. Başımızın tepesini düşünerek yükseliyoruz. Buradan dışarıya doğru yükseldiğimizi düşünüyoruz. Kollarımız, omuzlarımızı tekrar geri alıyorum. Bacaklarımız uzun, paralel bir şekilde. Ve pubik kemiğim e, ve leğen kemiğim, sağ ve sol leğen kemiğimin üzerindeyim. Bacaklarımı iyice uzattım. Hamstringlerimi hissediyorum. E, kalça kemiğimi hissediyorum. İyice oturdum. Kuyruk sokumum hafif aşağıya doğru gidiyor. Ters bırakmıyorum. Yani hiçbir şekilde hissetmiyorum bel bölgesini. Evet. Şimdi önce bir başlangıç yapalım. Yani burada çapraz hareket yapıyoruz swimming'de, yüzme hareketinde. Sağ kolumu kaldırıyorum kulak hizamda. Biraz daha geçebilir. Sol bacağımı da kaldırdım ve indiriyorum. Alırken nefesi kaldırdık. Hem omuzu esnetiyoruz hem bacağı esnetiyoruz ve indiriyoruz nefesi verirken. Kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Al nefesi ve ver. Bu da hazırlık aşaması yüzme hareketinin. Son bir defa daha. Ve indiriyoruz. Şimdi e, aynı yüz kere hareketindeki nefes ve e, kol e, hareketlerinde olduğu gibi bu sefer bacak da devreye giriyor. Her iki bacağımızı ve kolumuzu kaldırdık. Şimdi hareketi çapraz yine yapıyorum. Derin nefes alıp veriyorum. Hızlanabilirsiniz. Yavaşlık da yapabilirsiniz. Leğen kemiğimizi kıpırdatmıyoruz. Al ve ver. İki nefes daha. Son. Kal burada. Şimdi yavaşça bırak. Her zaman bu hareketten sonra da yine dinlenme pozisyonu.